Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde örebileceğiniz güzel, sade, hoş bir örgü öreceğiz. Bu modelimiz 7 ilmek ve katları olarak ilerliyor. Arada 3 ilmek haroşalarımız var. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişim 3,5 numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. 2 sırada haroşa örgü ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Burada 7 ilmeğimi modelime ayırıyorum. 2, 4, 6, 7 ilmeğim. 3 tanesini düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Yanındaki 4 ve 5. ilmeğimizin yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Yanındaki ilmeği yine düz olarak örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir tane düz ilmek daha örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. 4 ve 5. ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeklerimi ördüm. Ön yüzünde 7 düz ilmeğim vardı. Arka yüzünde ters olarak örüyorum. 3 tane düz ilmek, 7 tane ters ilmek.
2 düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümüzün arka yüzünü de ördük arkadaşlar. Artık ilmek yerlerimiz belirginleşti. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 1, 2 ilmeğimi örüyorum. Bir önceki sırada 3 ilmeğimizi örmüştük. 4 ile 5 ilmeğimizi ikisini birlikte örmüştük. Şimdi 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Yine buradaki 3 ve 4. ilmeğimi yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Yanına bir düz ilmek, şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ve düz ilmeğimi örüyorum. 3 tane ters ilmek. Yine burada arkadaşlar 3 tane düz ilmeğim var. Bir önceki sırada 4 ve 5 düz ilmeğimi ikisini birlikte örmüştük. Yine 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki 2 ilmeği ikisinin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Yanında bir düz ilmek, şişimi doluyorum. Artırma yaptım ve düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde arkadaşlar ilmek yerlerimiz belli. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 2 düz ilmeğim vardı. Bir tanesini ördüm. Yanındaki 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Burada ilmeklerimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Tekrar bu kısımda da ilmeklerimizi artırarak tamamlıyoruz. Tekrar şişimi doladım. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum düz olarak.
2 tane, pardon, 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir düz ilmek, ikinci ve üçüncü ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine yanına bir düz ilmek, şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 ters ilmeğimi örüyorum. Burada bir tane düz ilmeğim kaldı. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Yanındaki düz ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Yine 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz ilmeğim kalmıştı. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Yanına bir düz ilmek, şişimi doluyorum ve artırma yaptığım düz ilmeklerimi örüyorum. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi ters olanları ters, düz olanları da düz olarak örüyoruz. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüzündeyim. Şimdi birinci modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi modelimizi bu yöne doğru akışını yapmıştık. Şimdi diğer yöne doğru modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Yanındaki en son artırma yaptığım ilmek bile yanındaki ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
3 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine bir düz ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. En son artırma yaptığım ilmeğim ve yanındaki ilmeğimi birlikte örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yine örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 ters ilmeğimi ördüm. Burada bir düz ilmeğimiz vardı. Yanına da bir ilmek artırma yapmıştık. Buradan da bir ilmeğimizi eksiltmiştik. Yine düz ilmeğimi örüyorum. Yanında artırma yaptığım ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Yanındaki ilmeği düz ilmeğimi ördüm. Artırma yapmış olduğum ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. Yine düz ilmek ördüm. Yanındaki iki ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Kalan düz ilmeklerimi de örüyorum. Ters ilmeklerimi de ördüm arkadaşlar. Yine modelimize geldik. Düz ilmeğimi ördüm. Artırma yaptığım ilmeği ördüm. Şişimi doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. İki ilmeği yine birlikte örüyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ters ilmeklerim ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde arkadaşlar ilmek yerlerimiz belirgin. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz olarak örmeye devam ediyoruz. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum.
3 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ilmeğimiz kaldı. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine artırma yaptığım düz ilmeklerimi örüyorum. 3 tane. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar ters ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. 2 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte örüyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. Yine düz ilmeklerimi ördüm. Şişimi doladım. Bir düz ilmeğim. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Modelimiz belirginleşti arkadaşlar. Şimdi örgümüzün tekrar arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi arkadaşlar birinci modelimizde ilmeklerimizi bu yöne doğru kaydırdık. İkinci modelimizde de ilmeklerimizi bu yöne doğru kaydırdık. Şimdi yine bir alt sıradaki gibi modelimi uygulayacağım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm.
Düz 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. Burada kalan 2 4 tane ilmeğim var. Yine ikisini birlikte örüyorum. Yanına bir düz ilmeği örüyorum. Şişimi doluyorum. Kalan düz ilmeğimi örüyorum. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. En son artırma yaptığım ilmeğim yani ve yanındaki ilmeğimin yine yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Şişimi doladım. Bir düz ilmek daha ördüm. Modelimizin diğer başlangıç yerini de yaptık arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Düz, sade, güzel, hoş bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olur, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.